İndirimi kaçırmayacaksınız çocuğum. Ben size kaç kere söyledim telefonunuzu kapatacaksınız diye. Dingo'nun ağrı mı burası Allah aşkına? Kapat şu telefonunu Allah. Diyelim bir kırmızı ayakkabım var. Bir kırmızı ayakkabı da almayacaksınız. Anlaşılan siz beni delirteceksiniz. Ben size biraz evvel ne dedim evladım?
Ama hocam.
Ne ama hocam?
Yani hocam siz her an Finansbank'tan mesaj gelebilir. Gözünüzü, kulağınızı, telefonunuzu açık tutun. Cin gibi olun demiştiniz hocam.
Baştan söylesene bu oğlum. Finansbank'tan ilk kartım takımına hesap kesim ve son ödeme tarihi S M S ile geliyor. Bunu takip etmelisiniz. Bu S M S konusu karşılıklı. Bazen geliyorum, limit yetersiz kalınca kuş gibi kalıyorsunuz kasanın karşısında. Halbuki alışverişe çıkmadan önce bir S M S'le durumunuzu öğrenseniz, limit aşımı durumunu, bir probleminiz olmayacak.
Size de mi ilk kartımdan mesaj geldi hocam?
Biz yılların kart kullanıcısıyız kızım. Mesaj yengenden geliyor. Akşam eve gelirken pırasa getir diyor. Aferin geç. Hadi bakalım.